Gereken şey markası, cinsi ne olduğu önemli değil. Sevdiğiniz bir kahve biraz iri çekilmiş olmasında yarar var. Bir plastik kaba. Ben ölçülerle arası iyi olan bir insan değilim. O yüzden çok ölçülerle bilgi vermeyeceğim size. Ama illa ölçü diyorsanız 100 gram, 150 gram kahve koyup üstünü 1 litre suyla kapayacak kadar. Gördüğünüz gibi suyun soğuk olmasına da gerek yok. Bu kahveyi buzdolabına koyuyorsunuz. Ben ertesi gün çıkarıyorum dolaptan. Tek yapmanız gereken bu kahveyi süzmek. Kağıt filtreniz yoksa bir huninin içine çok ince bir tülbent koyup ya da bir kağıt havlu koyup da süzebilirsiniz. French press'ten süzerseniz tanelerin hepsi filtre olmayacağı için biraz bulanık çıkabilir. Ama benim tavsiyem bu soğuk olmasına rağmen, buzdolabından çıktığı için soğuk olmasına rağmen içine arzunuza göre en az bir tane buz atmanızı tavsiye ederim. İçimi daha kolay ve daha rahat oluyor. Diyelim ki bunu yaptınız ama sabah ilk kalktığınızda canınız soğuk kahve içmek istemedi. Bence gayet kolay. Bu kahveyi alın, su ısıtıcının içine koyun, ısıtın istediğiniz miktarda. Özelliği şu, farkı şu daha doğrusu, kaynayan bir suda, kaynamaya yakın bir suda haşlanan kahvenin çıkardığı sertlik tadlarını, aromasını almıyorsunuz. Tamamen normal suda, hatta buzdolabında durdukça soğuyan suda demini bıraktığı için içimi gayet hafif oluyor. Eğer sert seviyorsanız da su miktarını az tutup kahve miktarını çok tutarak bu sert kıvamı elde edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.